Dr.JB Klinik'ten herkese merhabalar. Ben Doç.dr.mustafa Behram. Bugün sizlere kimyasal gebeliği anlatacağım. Halk arasında bilinen adı sessiz düşük. Nedir kimyasal gebelik? Daha önceki videolarımda gebeliği anlatmıştım. Gebelik nasıl oluşuyor anlatmıştım. Erkekten sperm geliyor. Rahim ağzından geçiyor. Uterus yani ana rahminden ilerliyor. Böyle fallop tüplerine geliyor. Kadının tüplerine geliyor. Kadında yumurtalık overden yumurtlama döneminde yumurta çıkıyor. Fallop tüpü tutuyor yumurtayı. Tüplerde ilerliyor. Sperm de burada geliyor ve burada dölleniyor. Döllenmiş yumurta nerede oluşuyor? Annenin fallop tüplerinde oluşuyor. Fallop tüplerinde döllenmiş yumurta bölünerek bölünerek tekrardan ana rahmine geliyor ve ana rahmine yerleşiyor. Ve orada büyümeye devam ediyor. Sağlıklı bir şekilde normali bu. Ama eğer babadan gelen spermde ya da anneden gelen yumurtada herhangi bir problem varsa, genetik olarak, kromozomal olarak hastalıklıysa işte o döllenmiş yumurta ana rahmine tutunamıyor, yerleşemiyor ve kendini kanama şeklinde vücuttan atıyor. Siz de kanamam oldu diyorsunuz. Peki bunu siz yakalayabilir misiniz? Anlayabilir misiniz? Anlayamazsınız, bilemezsiniz. Ancak ve ancak ben size geçen videolarımda ne demiştim? Ocak 1'de kanamaya başladınız. Adetinizin ilk günü Ocak 1. Eğer gebeyseniz, her şey yolundaysa Ocak 21'de gebelik testi yaptırdığında pozitif çıkar, gebeliğin çıkar. Ancak siz bu kadar hassas davranıp merak ederseniz, sabırsızca davranırsanız işte burada gebelik testiniz siz pozitif çıkar, gebeliği yakalarsınız. İlerleyen dönemlerde baktınız gebelik hormonu artmıyor, devam etmiyor. İşte o zaman anlarsınız, dersiniz ki ha ben kimyasal gebelik geçirmişim. İşte buna kimyasal gebelik deniyor. Kimyasal gebelik çok sık görünüyor. Kesin bir sayı veremiyoruz ama %70'e yakın bir oran olabilir. Çünkü farkında değiliz, bilmiyoruz ama günümüz şartlarında bilgiye her yerden ulaşabildiğimiz için artık erkenden planlı programlı gebeliği planlayarak yaptığımız için biz erken dönemde gebelik hormonuna bakıyoruz, ancak oradan anlayabiliyoruz. Peki hocam ne yapacağım ben? Var mı bir tedavisi? Yok, bir şey yapmayacaksın. Kanaman oldu, vücuttan kendini dışarı attı, artık bir şey yapma. Kürtaj olmam gerekiyor mu? İçeriği temizlemem gerekiyor mu? Yok, hayır, gerek yok. Kimyasal gebelikte gerek yok.
Ama eğer bu kimyasal gebelik tekrarlarsa, 2, 3 olursa o zaman araştırmamız gerekiyor. O zaman acaba neden? Babadan genetiğinden bir sıkıntı var. Annenin genetiğinden bir sıkıntı var. Acaba ne dedim ben? Döllenmiş yumurta buraya yerleşiyor ya. Acaba burada mı bir problem var? Bunların detaylı bir şekilde araştırılması gerekir. Tekrarlayan kimyasal gebeliklerde, hatta tekrarlayan düşüklerde diyelim. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Videoyu beğenirseniz lütfen likelayın beğenirseniz. Bir de takip ederseniz mutlu oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.